Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. GİMDES'in organize ettiği e, İslami finansla ilgili benim katıldığım bu üçüncü uluslararası sempozyum olacak. Sempozyumun öncelikle tüm katılımcılara, GİMDES'e e, ve tüm e, Müslümanlara hayırlı e, sonuçlar getirmesini e, diliyorum. Arkadaşların e, bana ilettiği doğrultuda gene e, online olarak gerçekleşecek. GİMDES'in e, bu çalışmaları emeği geçen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Müslümanların e, İslami bilinç kazanmasında e, çok faydalı oluyor. Temelde GİMDES'in çalışma koşullarına baktığımızda gıdada e, İslami e, helal standartların e, oluşturulması, uygulanmasıyla ilgili e, Hasan hocamlar Allah razı olsun güzel bir çalışma başlattılar. Bu tabii ben bir önceki konferansta da belirtmiştim. Ee, insanın neyi yiyeceği, neyi yemeyeceği insanlık tarihi kadar eski, e, bildiğiniz gibi e, Adem babamızla başlıyor. Neyi yememiz lazım, neyi yemememiz lazım. Devamında da e, Allah'ın değişik peygamberlere gönderdiği şeriatlarla, kurallarla e, helal ve haram daireleri e, belirleniyor. Bazı dönemler bu konuda e, bırakın uygulamayı, bu tür çalışmaların çok azaldığını görüyoruz. Sağ olsunlar GİMDES gibi organizasyonlarla en azından Müslümanlar arasında e, yenilen içilen şeylerin İslami standartlara e, uygunluğu e, sorgulanmaya başlandı. Helal standartlar GİMDES'le beraber Türkiye Standartları Enstitüsü'nde de çalışma konusu yapıldı. Bu yavaş yavaş ilerledi. E, sonrasında katılım bankacılığı ile beraber İslami finansla ilgili çalışmalar daha da yaygınlık kazandı. Artık e, finans tarafında e, Bahreyn merkezli İslami finansta hem muhasebe denetim hem de şeria standartları e, hem belirleyen hem de uygulamada e, ışık tutan I O F I kurumu e, ve I F C B gibi Malezya merkezli kurumlarımız var. Türkiye uygulamasında da İslami finans e, denetim ve muhasebe standartlarıyla ilgili e, standartları Kamu Gözetimi Kurumumuz e, yayınlamaya başladı. E, bu da bir güzel gelişme oldu. Ben e, Kamu Gözetimi Kurumu'ndaki E, bu konuya emek veren arkadaşlara e, teşekkür ediyorum. Gene Türkiye'de bildiğiniz gibi e, Mehmet Rektörümüz döneminde Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde de İslam finansla ilgili e, güzel çalışmalar yapıldı. I O F I standartları Türkçe'ye kazandırıldı. E, uygulamada e, akademiya tarafında tekrar güzel çalışmalar yapılıyor. Tabii bu çalışmalara e, bu tür uluslararası sempozyumlar, konferanslar da ciddi anlamda fikir alışverişi, yeni fikirlerin üretilmesi anlamında katkı veriyor. Ben tabii ki kamu görevleri ayrıldıktan sonra halihazırda Oragon Portföy Yönetim Şirketi'nde de hem genel müdürlüğü hem yönetim kurulu başkanlığını yürütüyorum. Biz Oragon Portföy'de de İslami finans standartlarına gücümüz yettiğince uymaya ve bu konuda yeni finansal ürünler geliştirmeye dikkat ediyoruz. Genel anlamda baktığımızda ben esasen Müslümanların İslami finansla ilgili sorgulamalardan İslam iktisadıyla ilgili sorgulama alanlarına geçmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu yıl içerisinde rahmetli oldu. Alev Alatlı çok tabii hepimizin bildiği, tanıdığı bir yazardı. Onun güzel bir e, tespiti var. O tespitle başlamak lazım. Ee, Müslümanlar dünyada değişik e, ülkelerde değişik kural setlerinin cari olduğu e, devlet ve toplumlarda yaşıyorlar. Alev Hoca'nın dediği gibi bu helal standartlarıyla ilgili konular aslında şöyle bir e, tespitle başlaması gerekiyor. Müslümanların yaşadığı devletlerde İslam hukukuna uyan, uymayan birçok kural setleri var. E, Alev Hoca diyor, e, anlatmıştı. Bizim yaşadığımız toplumlardaki her yasal e, helalle örtüşmeyebiliyor. E, veya her haram e, yasal mevzuat setine göre yasak veya e, hani gayri yasal olmayabiliyor. Dolayısıyla Müslümanlar yaşadıkları e, devletlere göre kural setlerinin hangileri e, helal veya İslam hukukuna uygun, hangileri uygun değil, bireysel alanda e, veya yaşadıkları işte şirket veya e, Dernek e, toplumsal alanda onları e, tekrar ilave şekilde belirlemek durumundalar. Dolayısıyla devletlerin e, Müslüman veya gayrimüslim değişik inanç setlerinden vatandaşları olabiliyor. Müslüman vatandaşları olduğu gibi Müslüman olmayan vatandaşları da olabiliyor. Dolayısıyla devletin kural seti tüm vatandaşlarına uygulanıyor. O vatandaş setinde Müslümanların kendilerine uygun e, gıdaları, finansal e, yöntemleri veya iktisadi yöntemleri belirlemeleri, e, seçmeleri günümüz toplumunda e, bir zorunluluk. Dolayısıyla Müslümanların yasalla helal arasındaki dengede e, bir arayış içinde olmaları gerekiyor. Gene e, İslami finans ve İslam iktisadıyla ilgili e, konuşmalarda veya araştırmalarda mutlaka gözden uzak e, tutmamamız gereken e, konulardan birinin de ben e, mihenk olarak, ölçme olarak kullandığımız değerlerin de İslami olması lazım. Bir gıdanın e, İslamiliğini belirleyeceğiz. E, o standardı e, bir gıdaya veya isla, e, iktisadi bir metodoloji uygulayacağız. E, uygulayacağımız e, ölçünün de İslami olması lazım. Şimdi bunu neden e, söylüyorum? Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde e, yaşıyoruz. E, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde geçerli para birimi Türk lirası. Türk lirasının üretim ve e, kullanım alanlarında e, veya e, e, Türk lirasının e, enflasyon ve değer ölçüsünde e, çizgisine baktığımızda İslam fıkhına göre e, birçok aşamada bizim ölçme değerlendirmede kullanamayacağımız e, şekiller aldığını e, görüyoruz. Dolayısıyla İslam iktisadının özellikle faiz, faizsiz finans ve riba ölçülerinde İslam fıkıhçılarının İslam fıkhının kabul ettiği ölçme ve değerlendirme metodolojileri geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Geçenlerde bir e, hocamızın sosyal medyada e, sohbetine e, e, denk geldim. Orada Türk lirasından hareketle bir kişi Türk lirası olarak borçlandı. E, belli bir tutarda, belli bir vade sonu üç beş yıl sonra o borç e, diyelim ki karz-ı hasen veya başka bir şekilde borçtu, ödenecek. Türk lirası esaslı e, daha farklı bir tutar talep ettiğinde faiz olacağını e, hükmediyor idi. Bu benim kişisel kanaatim. E, Çok günümüz şartlarına uymayan bir metodoloji. Kur'an e, defaatle değişik ayetlerde ölçüde ve tartıda e, hata etmeyin, adaletsiz etmeyin e, şeklinde emrediyor e, bize. Adil olmak, e, doğru ölçmek e, gerekiyor. İktisadi işlemlerde de bu o şekilde. Tüm iktisadi işlemlerin genellikle iki tarafı oluyor. Alan ve e, veren e, şeklinde veya borçlanan e, veya alacaklı olan şeklinde. Paranın biliyorsunuz üç temel fonksiyonundan birisi de ölçme fonksiyonu. Ölçme fonksiyon, fonksiyonu olarak Türk lirasını e, dikkate aldığımızda ben hep şey örneğini veriyorum. iki yüz liralık banknot örneğini veriyorum. iki yüz liralık banknot ilk çıktığında yüz otuz dolar seviyesindeydi. E, iki yüz liralık e, Türk lirası banknot iki yüz, yüz otuz dolarken ben bir arkadaşımdan karz-ı hasen şeklinde borç alsam, e, günümüzde onu tekrar gene iki yüz liralık banknotla ödesem, günümüzdeki değeri e, dolar bazında Türk lirasının beş altı dolara falan e, indi. E, o karz-ı hasen olarak iyi niyetli bana borç veren e, tarafa zulmetmiş olurum. Dolayısıyla ölçme e, fonksiyonu paranın ciddi anlamda e, aşındı. Şimdi ben şöyle örnek veriyorum. Bir metre düşünün, lastikten bir metre, e, onunla kumaş ticareti yapıyorsunuz. E, keyfinize, zamana ve zemine göre o metre yüz santim, yüz santim gözüküyor ama lastikten. Onu siz istediğiniz kadar büzüyorsunuz, istediğiniz kadar genişletiyorsunuz, kumaş ölçüyorsunuz. Satarken büzdünüz, ölçtünüz, sattınız. O borcunuzu geri alırken de metreyi asıldınız. Şimdi böyle bir oynak ölçü birimiyle kumaş ticareti yapılamayacağı gibi kişisel kanaatim yüksek enflasyon dönemlerinde özellikle e, Türk lirası gibi e, enflasyona maruz kalan paralarla karz-ı hasen veya iktisadi muamelelerin yapılması çok ciddi mahsurlar doğuruyor. Yani burada İslam fıkıhçılarının ciddi anlamda bu tür mahsurları da giderecek metodolojileri çalışması lazım. Ben tabii İslam fıkıhçısı, fakih değilim. Ee, ama e, bu alanın e, tabii e, bizim sahih kaynaklarımızı bilen, bu konuda ihtisas yapmış hocalarımızla, hocalarımızla çalışılması lazım. Ben şunu demiyorum tabii ki, enflasyon kadar faiz faiz değildir veya başka taraflara girmiyorum. E, zaten e, kendimi e, E, İslam iktisadıyla ilgili e, fetva verebilecek konumda da görmüyorum. Her alanın uzmanı var. Uzman hocalarımızın bu konuda çözüm üretiyor olması lazım. Ama ben şunu biliyorum. Ölçme fonksiyonu anlamında itibari paraların e, ciddi mahsurları olduğunu, bu konuda e, İslam fıkıhçılarının çözüm üretmesi e, gerektiği kanaatindeyim. E, bu alan ciddi anlamda e, ilave e, çalışma isteyen bir alan. İktisadi hayat devam ediyor canlı bir şekilde. E, fıkıhçılarımızın bu alana çözüm üretebiliyor olması lazım. Gene e, İslam iktisadında e, iktisadi anlamda kullandığımız, ticareti yaptığımız müesseselerin e, birçoğunda İslam fıkhına uymayan alanlar da var. Hani e, yasalla helal arasındaki e, farklar gibi. E, şimdi e, Türkiye uygulamasında genelde e, ticaret anonim şirketler üzerinden e, dönüyor ki anonim şirketler sermaye şirketleri. Sermaye şirketlerinin hak alacak ve e, borçlarında İslam iktisadına uyan veya uymayan taraflar var. Bu alanda da şirketler hukuku e, uzmanlarıyla İslam fıkıhçılarının birlikte çalışması lazım. Yani ticaretimizin finansmanının e, İslami olması lazım ama ne dedik? Ticaretin finansmanı, ticaretin de temelde İslami olması lazım. Ticareti yürüttüğümüz e, mekanizmaların, kurduğumuz şirketlerin de İslami olması lazım. Bu alanda e, hem Müslüman tacirlerin hem e, fakihlerimizin birlikte çözüm üretiyor olması lazım. O çözümlerin de devletin e, mevzuat oluşturan mekanizmaları aracılığıyla mevzuata dönüştürülebiliyor olması lazım. Ben bu tür e, uluslararası konferansların, sempozyumlarında Müslümanların İslam iktisadı ve İslam finansla ilgili e, sorunlarının gündeme getirilmesinde e, alternatif veya doğru çözümler ulaştırıl e, doğru çözümlere ulaşmada e, hayırlara vesile olacağını düşünüyorum. E, konferansımızın e, tekrar GİMDES'e ve tüm e, katılımcılara e, hayırlar getirmesini diliyorum. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Selamünaleyküm ve rahmetullah ve berekatühü.